Efendim piyasa saatiyle birlikteyiz. Saatlerimiz 11'i gösteriyor. Ben Gözde Kılıç. Haftanın 3. işlem gününde bilançolar, öne çıkan başlıklar, dışarıdaki ve içerideki son tablo, Borsa İstanbul üzerindeki hisse bazlı, sektör bazlı hareketlilikler, ayrışmalar diyeceğiz ki ardı sıra finansallar gelmeye devam ediyor. Ford'un, Tüpraş'ın, Aselsan'ın, TSKB'nin rakamlarını aldık ve Borsa İstanbul üzerinde hisse bazlı ayrışmalarında yaşandığını gelen finansallar sonrasında takip etmekteyiz. Dışarıda Amerika'da teknoloji devlerinden gelecek rakamlar önemli ama bugün bir de büyüme verisini takip edeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'nde çekirdek PCE ve büyüme verisi de yine yol gösterici olacak Amerikan Merkez Bankası'nın politikasında ama bu hafta tarım dışı istihdam verisi de yine istihdama ilişkin rakamlarda Amerika cephesinde takip ediliyor olacak ki önümüzdeki hafta 7 Mayıs tarihinde FED kararını paylaşacak ama swap piyasalarındaki beklentiler Amerikan Merkez Bankası'nın bu toplantıda bir değişiklik yapmayacağı yönünde. Önümüzdeki hafta pazartesi günü 5 Mayıs tarihinde enflasyon rakamları da yine önemli olacak. İçerideki enflasyon rakamları da yine önemli olacak. Şimdi fiyatlamalar dışarısı ve içerisi diyeceğiz. Küreselde risk iştahının görece yükseldiğini konuşmuştuk. Özellikle geçtiğimiz hafta Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki müzakerelere dair artan umut sonrasında piyasalarda toparlanma eğilimi vardı ama Trump'ın ilk 100 günü artık geride kaldı. Bu ilk 100 günde en fazla nem alınan enstrüman altın oldu. %23'ün üzerinde performansı var. İlk 100 günde 17 Ocak sonrasındaki fiyatlamalarda Amerikan borsalarında S&P'de %7'lik bir değer kaybı var ama son bir haftalık zaman dilimine baktığımızda S&P 500'ün %6'lık performansı, yukarı yönlü performansı da yine önemli. Dolayısıyla bir toparlanma eğilimi de küresel cephede karşımıza çıkmakta. Peki Borsa İstanbul buna ne kadar eşlik ediyor? Orası da yine takip ettiğimiz başlıklardan biri. Küreselde risk iştahının toparlanmaya çalıştığı günlerde ilk 100 günde dolar endeksinde %9'luk ve Bitcoin'de %9'luk değer kaybı gördük. İkinci yarıda kripto para piyasasına, Bitcoin dominansını, İngiltere'deki kripto düzenlemelerini konuşacağız. Dolayısıyla bugün gündemimizde oldukça yoğun. Trump'tan Fed'e ilişkin yeni bir eleştiri daha geliyor ve faiz oranlarını benden daha az biliyor dedi. Ki geçtiğimiz haftaya baktığımızda Trump'ı ben istersem görevden alırım, onu gönderirim açıklamasını paylaşmıştı. Sonrasında ben öyle demedim, ben kendisini arayabilirim, onu görevden almak gibi bir niyetim yok mesajlarında paylaştı. Dolayısıyla Trump bu kez isim vermedi. Doğrudan Powell'ın ismini kullanmadı ama Fed'in başında işini iyi yapmayan birileri var diyor. O da önemliydi. Amerikan borsalarına baktığımızda bugün Nasdaq'ta binde 4'lük eksi, vadelilerde S&P binde 2'nin üzerinde değer kaybediyor. Son tabloya baktığımız noktada.
Muhteşem Yedili'nin karları Nasdaq üzerinde belirleyici olacak ki Trump'ın politikalarından en fazla etkilenen grup Muhteşem Yedili'ydi, teknoloji hisseleriydi. Hayal kırıklığı yaratan süper mikro bilançosu sonrasında Nvidia, Broadcom gibi yarı iletkenlerdeki satış baskısının hızlandığını gördük. Huawei'nin ürettiği yeni yapay zeka çipi yarı iletkenlerdeki satışı tetikleyen bir diğer neden olarak yine karşımıza çıkıyor ki Trump'ın otomotiv vergilerini azaltmasına ilişkin beklenen bir açıklama, enflasyon verisi küresel piyasalar adına da belirleyici olacak. Dün Dow Jones binde 7 arttı, S&P binde 6'ya yakın değer kazandı, Nasdaq binde 5'in üzerinde artıda kapattı son işlem haftanın ikinci işlem gününü. Avrupa'ya baktığımızda dün ayrışmaların yaşandığını takip ettik. Asya'da bugün Şangay'da binde 2'lik değer kaybı, Hong Kong'da Hang Seng Endeks'te binde 3'ün üzerindeki değer kazancı da takip ediliyor. Hem dışarıda hem içeride bilanço sezonu önemli bir sezon dedik. Bir de içeriye bakmaya çalışalım. Bugün Nisan ayının son işlem günü, artık Nisan'ı kapatıyoruz. Mayıs'a başlayacağız ama bu nedenle VİOP'taki pay kontratları üzerinde hisse senetleri üzerinde açılan arbitraj pozisyonlarının kapatılması Borsa İstanbul'u nasıl etkileyecek onu da yine değerlendireceğiz. Ek bir baskı yaratabilir mi diye. Borsa İstanbul tarafındaki gelişmelerle birlikte bir yandan bilançolar, bir yandan Merkez Bankası'nın sıkı para politikası, ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti %49'lu seviyelerden gerçekleşiyor. Son tabloda politika faizi 46. Ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti politika faizinin haftalık repo faizinin 3 puan üzerinde gerçekleşiyor. Borsa İstanbul'da ana endekste son tabloya baktığımızda 9200 puanda binde 2'lik geri çekilme, hafta başında da satış hareketinin geldiğini takip etmiştik. Tabii bugün borsada Koç Holding'in finansalları da yine önemli olacak. Yine günün ajandasında Koç Holding'in finansalları da takip ediliyor. TSKB'nin rakamları önemliydi. Orada beklentilerin üzerinde gelen karlılık rakamı bugün TSKB'de %5'in üzerinde artları beraberinde getirdi. Birazdan Yasin Özdemir'e soracağım bilançolar üzerindeki fiyatlamalara. Bankalar binde 1 eksi 11.433 puanda. Bir de sanayiye şöyle bir bakmaya çalışalım. Sanayi endeksinde binde 2'lik eksi 12.393 puanda. Aslında banka ve sigortada konsensusun üzerinde gelen kar rakamları varken sanayi ve hizmet sektörü için çok daha parlak bir bilanço sezonu olmadığını söylüyor uzmanlar. Yine o da önem arz ediyor. Şimdi bir yandan bakalım hangi kurumlar hangi hisse için nasıl bir hedef fiyat revizyonu yaptı? Çünkü finansallar geldi dedik. Ardı sıra birçok şirket rakamlarını paylaştı. Tüpraş'ın 2025'in ilk çeyreğinde karlılıklarında sert bir düşüş yaşandığını, net karda %78'lik bir azalışı takip ettik. Aselsan'da Güçlü operasyonel göstergelerle net kar ve FAVÖK cephesinde piyasa beklentilerinin bir miktar gerisinde kalan rakamlar. Net karda %11'lik artış, FAVÖK cephesinde %7 oranında yine bir artış beklentilerinin bir miktar altında kaldı konsensusun. Ford'un net karında %48'lik azalış var. 2025'in ilk çeyrek sonuçlarına bakıldığında 6,5 milyar liraya geriledi. Bu düşüşte yüksek vergi giderlerinin ve Romanya üretimindeki zayıflamanın da etkili olduğunu gördük. Finansal cephede operasyonel taraftaki üretimin ve satış gelirlerindeki sınırlı gerilemelerinde yaşandığını, Avrupa'daki talep daralmasıyla ve fiyatlama baskılarıyla birlikte karlılığı aşağıya çektiğini takip ediyoruz. Erdemir'den de satış ve üretimi hacimlerinde daralma geldi 2025'in ilk çeyrek rakamlarında ve yıllık bazda karlılıkta zayıf marjlarında olduğu net satışlarda %8,1'lik daralmayı okuduk. FAVÖK'te yıllık %35'lik bir daralma var Erdemir, Ereğli Demir Çelik üzerinde. Bir bakalım kurumlar hangi tahminleri paylaşmışlar. Kuveyt Türk Yatırım Aselsan için 124 liradan 182,5 liraya yükseltti tahminini, tavsiyesi al. Kuveyt Türk yine Tüpraş için 191'den 183,4 liraya çekiyor, tavsiyesi al. İntegral Yatırım ardı sıra bilanço değerlendirmelerini paylaşıyor. Ford için hedef fiyatını 1295 lirada tuttu. Çimsa için 71 lira olarak belirledi İntegral tahminini. İntegral Aselsan için 118'den 168'e yükseltti. İş Yatırım TSKB için 20'den 18,7'ye düşürdü. Tavsiyesi al. ICBC'den de karar geldi, değerlendirme geldi. Garanti için 165 lira tavsiyesini al olarak paylaşıyor onlar da. Şimdi ardı sıra kurumlardan tahminler geliyor dedik. Ayırmaya çalıştık burada aracı kurumları aslında biraz değerlendirmelerini paylaşmak üzere. Çünkü çok fazla değerlendirme var. Deniz Yatırım'a hemen bir bakalım. AGESA için 206,7 lira tavsiyesi al. Ford için 1582,9'dan 1391 liraya düşürdü tahminini, tavsiyesi al. Aselsan için 121 liradan 138,8 liraya yükselttiğini paylaştı, tavsiyesi al. Tüpraş için 225,5'ten 210 liraya düşürdü, tavsiyesini al olarak koruyor Deniz Yatırım paylaştığı hedef fiyat değerlendirmelerinde. Bir de Deniz Yatırım'ın Akçansa ve Tap Gıda için değerlendirmelerine bakalım. Akçansa için 249,2'den 207'ye düşürüyor. TAP için 320 lira tavsiyesini al olarak paylaşıyor. Şöyle geçeyim. Erdemir cephesinde hedef fiyatı 37 lira tavsiyesi al. Aygaz için 240,45'ten 215 liraya düşürdü, tavsiyesi al. Bir de son olarak Vakıf Yatırım'a bakacağız. Vakıf Yatırım Türkiye Sanayi ve Kalkınma Bankası için tahminlerini paylaştı. 20,3 lira seviyesinde hedef fiyat tahmini, Vakıf Yatırım'ın tavsiyesini al olarak koruyor.
Çimsa için 67 lira diyor. Vakıf yatırım tavsiyesi al. Erdemir için 30 lira tahmin paylaştı. Tavsiyesini tut olarak aktarıyor. Yine Akçansa için hedef fiyat tahmini 272'den 247'ye düşürdü. Tavsiyesi al. Şimdi kurumların bu değerlendirmeleri de tabii önemli oluyor. Bakacağız bilanço üzerindeki özellikle finansallar hisse bazlı hareketlilikleri etkileyecek mi? Marbaş menkul değerlere gideceğiz. Yasin'le konuşacağız. Çünkü ardı sıra birçok şirket aslında finansallarını paylaştı dedik. Tabii hafta başına baktığımızda Türk Hava Yolları'nın karlılık rakamları da yine önemli olmuştu, konuşmuştuk. Ulaştırma üzerindeki etkileri de özellikle takip edilmişti. Bankalar ve sigortalar aslında beklentilerin bir miktar üzerinde gelen rakamları işaret ediyor ama sanayi ve hizmet sektörüne ayrı bir parantez açıyoruz. Marbaş Menkul Değerler Yatırım Uzmanı Yasin Özdemir'e soracağız. Yasin, kolay gelsin.
Teşekkür ederim Gözde.
Şimdi bir yandan finansalları sormak istiyorum ama çok fazla sonuç var. Önce nasıl bir bilanço sezonu geçiriyoruz onu sorarak başlayayım.
Evet, 2025 ilk çeyrek bilanço karnesi şirketlerin gerçekten çok kötü. Burada 2024'ün benzeri bir bilanço dönemi geçiriyoruz diyebilirim. Yani 2024'te bankalar ve sigorta şirketlerinin bilançoları iyi geliyordu. Şimdi yine beklentilerin üstünde kalan sadece bankalar ve sigortalar oldu. Maalesef sanayi ve hizmet tarafında çok kötü sonuçlar elde ediyoruz. Tabii beklentilere paralel geliyor. Beklentiler de kötü olduğu için bilançolarda işte piyasa değerlerinde de şirketlerin aşağı yönlü bir baskı yaratıyor bilançolar. Şimdi teker teker inceleyecek olursak bankalarla başladık. Akbank ve Yapı Kredi bilançolarıyla başladık. Burada Akbank'ta 12.9 milyar TL bir beklenti vardı. 13.7 milyar TL'lik bir net kar geldi ama 2024'ün özellikle yıllık finansal tablolarında bankalar zaten 2025 hedeflerini açıklamıştı. İşte TÜFE'nin üstünde bir kredi büyümesi, net faiz marjlarında bir iyileşme, öz kaynak karlılığında bütün bankalar %30'un üstünde bir büyüme bekliyordu. O yüzden çok da aslında sürpriz olmadı diyebilirim. Sadece ikinci çeyrekte bankalarda özellikle son yaşadığımız siyasi krizler, siyasi gerginlikle beraber özellikle faiz artışından dolayı belki biraz baskı görebilirler ama onun ötesinde bankalarda net faiz marjlarında bir iyileşme beklediğimizi söyleyebiliriz. Tabii ki de çarpanlarına baktığımızda bankalarda eski çarpanlarımız yok ama biraz da bizim biliyorsunuz hikayemiz farklı olduğu için burada son yaşanan olaylara kadar yabancı yatırımcının özellikle bankalarda alım yaptığını görüyoruz. Ben özellikle Ağustos ayından sonra tekrardan bir faiz indirim döngüsüne girdiğimizde tabii bu Temmuz'da, Ağustos'ta Ne zaman bu faiz indirim döngüsü başlarsa başta beklenti üstü bilanço açıklayan bankalar ve GO şirketlerinde bir hareketlilik tekrardan bekliyorum diyebilirim. Özetleyecek olursak tabii ki de endekste özellikle gene bir şey olacaksa sanayi tarafından değil de bankacılık tarafından hazır %30 da düşmüşken olabilir diye düşünüyoruz. Yani tekrardan bankaları alırsa alırlar. Yoksa endekste sanayi tarafında bilançolar gerçekten kötü gelmeye devam ediyor. Bu arada Akbank'ı konuştuk. Yapı Kredi de yine aynı şekilde 11 milyar TL'lik bir net kar getirdi. Beklenti üstü. Bu dün TSKB yine beklenti üstü 3 milyar TL'lik bir net kar getirdi ki bugün o da gayet iyi. Bunlar hisse fiyatına yansımamış olabilir ama ben tekrardan dediğim gibi bankalarda özellikle tekrardan faiz indirim döngüsüne girdiğimizde yukarı yönlü hareketlerde beklediğimi söyleyebilirim. Sigorta tarafına gelecek olursak teknik karlılık özellikle bir miktar daha desteklenecek gibi duruyor faizlerin artmasıyla beraber. O yüzden ikinci ve üçüncü çeyrekte de biz sigorta sektöründen iyi bilançolar beklemeye devam ediyoruz. Tabii kötü bilançolar geliyor, yani tabiri caizse korku filmi gibi bilançolar geliyor ama iyi gelecek olan bilançolar da var. Aracı kurum beklentilerini okuyoruz. Burada telekom tarafında iyi bilanço bekleniyor. Koza Altın tarafında iyi bilanço bekleniyor. Yine baktığımız zaman geldi ama işte Aselsan'da bir miktar daha iyi bir bilanço geldi. İyi beklediğimiz bilançolar da var ama sanayi ve hizmet tarafı gerçekten çok kötü diyebilirim. Türk Hava Yolları'nın biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi 1.8 milyar TL'lik zarar açıklandı. Beklenmiyordu. 600 milyon TL net kar bekleniyordu Türk Hava Yolları'ndan ama olmadı. Yalnız şöyle bir şey de eklemek istiyorum. Tabii ki de bilançolar çok kötü geliyor. Yıl boyunca da bu sanayi şirketlerinin bilançolarında bir toparlanma görmeyebiliriz. Ancak şunu da bahsetmek istiyorum. Kötü gelen bilançoların hisse fiyatlarına baktığımızda örnek verecek olursak şimdi Koç Holding'den %40'lık aracı kurumlar bir net kar düşüşü bekliyorlar. Kötü bir bilanço bekliyorlar. Ama hisse fiyatına baktığımızda zaten Koç Holding %50'ye yakın bir düşüş yaşadı. O yüzden çoğu şirket de aslında biraz fiyatlamış olabilir. Bu kötü bilançoların bir kısmı da fiyatların içinde olmuş olabilir. O yüzden yatırımcılar burada bence iyi takip etmesi gerekiyor bazı şirketleri. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Biraz uzattım.
Yasin, şimdi detaylı paylaşmaya çalıştın, uzatmadın da yani aslında böyle sektör bazlı, hisse bazlı ayrışmaların işte defansif tarafta mı kalacak, yatırımcı sıkı para politikasıyla geçtiğimiz yılki gibi işte sigortaları, iletişimi mi konuşacağız? Birçok başlığı değerlendirmeye çalışıyoruz. Çok fazla konu var.
Ford'un finansalları da yine takip edildi. Son gelen rakamları da biraz konuşalım. 6.45 milyar liralık piyasa tahminiyle uyumlu 6.49 milyar liralık bir net kar rakamı paylaşıyor Ford Otosan. Yıllık bazda %48'lik bir düşüş var net kar rakamına bakıldığında. İlk çeyrekte işte zayıflayan faaliyet performansı, kur fark giderlerindeki artış Ford'un finansallarında önemli oldu. Vergi giderlerindeki artışı, daha düşük parasal kazançları finansallar tarafında okumaya çalıştık. Şimdi bir bakalım mı oraya? Toplam satış hacminde %3'lük bir daralma var. Toplam cirosunu etkileyen gelişmeler dahilinde döviz kuruyla tüfedeki artış arasındaki farktan enflasyon muhasebesinin etkisiyle birlikte toplam cirosunda ilk çeyrekte %6'lık bir daralmaya işaret ediyor rakamlar. Nasıl bir finansal geldi? Otomotiv sektörü üzerinde de yine önemli aslında biz Tofaş'ın da finansallarını okumaya çalıştık. Orada tabii bir de Stellantis kararını konuşmuştuk. Epeyce bir süredir, yaklaşık bir yıl aşkındır beklediğimiz bir haberde. Otomotiv sektöründe ulaştırmayı da takip etmeye çalışıyoruz. Az önce Türk Hava Yolları'nı paylaştın ama Ford için neler söylersin?
Evet, şimdi baktığımızda bazı şirketlerimizin özellikle iç piyasayla iş yapan şirketlerimizin bu dönemde tabii ki de kötü bilanço açıklamasını biz normal karşılayabiliyoruz. Ama Ford gibi özellikle ihracat odaklı şirketlere bu dönemde yönelilmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Beklenti zaten 6.47 milyar TL idi. Yani beklentiye paralel olarak bir bilanço geldi. Satış hacminde evet bir düşüş var. Marjlarda bir daralma var. Tabii ki de burada faizin etkisini de bir miktar görüyoruz. Maliyet artışlarının da etkisini bir miktar görüyoruz. Ama zaten Ford Otosan'da beklenti de buydu. Şimdi aracı kurumlara baktığımızda çok büyük bir hedef fiyatlarda bir düşme olmadı Ford Otosan'da ama dediğim gibi önümüzdeki dönemde ben özellikle 2026 döneminde Ford Otosan'ın daha iyi bilançolar açıklayabileceğini düşünüyorum ve baktığımız zaman tekrar edeyim, ihracat odaklı şirketlere bakmak gerekiyor. Biraz daha iç piyasaya çalışan değil de ihracat odaklı şirketlere bakmak burada daha önemli olur diye düşünüyorum. İşte Ford Otosan onlardan bir tanesiydi. Muhtemelen diğerlerine göre biraz daha iyi bilançosu olacak. Yani diğer otomotiv şirketlerinin biraz daha kötü gelebilecek diyebilirim. O yüzden ben Ford Otosan'da bilanço evet kötü, ciroda, FAVÖK'te ve net kârda bir düşüş var. Ama dediğim gibi ihracat odaklı bir şirket olduğu için ben biraz daha iyi olabileceğini düşünüyorum önümüzdeki süreçte.
Şimdi tabii Ford'la birlikte Tüpraş'ın rakamlarını da aldık Yasin. Bir de oraya bakalım mı? 172 milyon liralık piyasa medyan beklentisinin bir miktar altında 97 milyon liralık bir kar rakamı paylaştı. Geçen yılın aynı döneminde 442 milyon liralık bir kar rakamını takip etmiştik. Tüpraş tarafında satış gelirlerinde %31'lik daralma, çeyreksel bazda %9'luk daralmayı okuyoruz. İşte brüt kar marjına baktık, Tüpraş adına 1.8 puanlık bir azalış göstermiş ama geçen yılın aynı dönemine göre 0.3 puanlık bir artış var. Faaliyet marjlarının hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda korunduğunu görüyoruz ve FAVÖK'te medyan beklentisinin %11 üzerinde bir rakama tekabül etti. 9.8 milyar lira. Beklentinin bir miktar altında olduğundan bahsediyoruz ama sen nasıl değerlendirdin Tüpraş'ın sonuçlarını?
Evet, Tüpraş'a baktığımızda 2024 yılında aslında çok da fena olmayan finansal performans sergilemişti. Yıllık faaliyet raporunda aslında bu bilançonun haberini bize vermişti. Çünkü ürün marjlarında neredeyse yarı yarıya bir düşüşün olacağını yıllık faaliyet raporunda Tüpraş'ta yazmıştı. Tabii ki de sanayi şirketleri burada en olumsuz etkilenen şirketler arasında gösteriyoruz ama Tüpraş da bunların başını çekiyor diyebilirim. Dediğim gibi 2025 yılı boyunca ben Tüpraş'tan benzer bilançolar bekliyorum. Ancak 2026 yılında yavaş yavaş özellikle toparlanma görülebilir. Şimdilik fiyat baskısı olabilir ama yayının başında da söylediğim gibi Gözde, Tüpraş'ta 197 liralardan 130 liraların altına gelen bir fiyatlama gördük. Yani bu kötü bilançolarda zaten fiyatlamanın içinde bir kısmı olabilir. Yatırımcılar buna bence dikkat etmeliler. Dediğim gibi zaten böyle Tüpraş'tan bu bilançoyu bekliyorduk. 97 milyon TL'lik net kar geldi Tüpraş'ta. O yüzden şaşırmadık ama ikinci ve üçüncü çeyrekte de Tüpraş'tan benzer bilançolar beklediğimi söyleyebilirim. O yüzden Tüpraş yatırımcısı biraz daha dikkatli olmalı bu dönemde diye düşünüyorum.
Şimdi bugün bir de Nisan ayının son işlem günü, dolayısıyla VİOP'taki pay kontratları üzerinde arbitraj pozisyonların kapatılması endeks üzerinde bir baskı yaratır. Neler bekliyorsun sen borsa genelinde endeks tarafında?
Evet, Borsa İstanbul'a baktığımızda aslında hani dış kaynaklı düşüşler bir miktar daha durmuş durumda. Yurt dışı biraz daha sakinlemiş durumda. Oradan çok etkilenmiyoruz artık. Biraz Trump da özellikle söylemlerini yumuşattı, özellikle Fed'e karşı hani ben onu görevden almayacağım tarzında cümleler kurmaya başladı. O yüzden orası biraz sakinleşti ama içerideki siyasi gerilim hala yüksek diyebilirim. Bu da Borsa İstanbul'u tabii ki de etkileyebiliyor. Bir siyasi gerilim gerçekten yüksek. İki, ilk çeyrek bilançoları sanayi ve hizmet tarafında özellikle çok kötü gelmeye devam ediyor ki buna korkarım zincir marketleri de ekleyeceğiz. Çünkü zincir marketlerde rekabet kurumunun özellikle açtığı soruşturmalardan dolayı veya verdiği cezalardan dolayı bilançolarına bir karşılık ayırmak zorunda. O yüzden onlarda da bir net kârda bir düşüş bu şeyde görebiliriz. Orası da kötü gelebilir. O yüzden borsayı etkileyen en önemli etmenlerden bir tanesi de bu, yani siyasi gerilim, ilk çeyrek bilançolarının kötü gelmesi, hala Borsa İstanbul'a rakip yüksek bir faizin olması Borsa İstanbul'u etkileyen yükselmemesindeki en büyük etkenlerden bir tanesi bu söylediklerim. O yüzden ben Borsa İstanbul'da şu anlık çok olumlu konuşamayacağım ama trendin döndüğünü nereden anlayabiliriz? Burada tekrardan siyasi tansiyon düşer ve biz de Borsa İstanbul'da özellikle 9700 olan 200 günlük hareketli ortalamanın üstüne atarsak bu sefer evet trendin yönü yukarıya döndü diyebilirim. Ama şu an gerçekten hiçbir emare yok. Hani bizi 9700'ün üstüne taşıyacak bir pozitif gelişme şu anlık yok. İleride belki olabilir. O yüzden çok da Borsa İstanbul için olumlu konuşacak bir taraf şu anlık yok diyebilirim. Yatırımcılar burada kritik seviye olan 9700'ü bence önemli bir şekilde takip etmeli. Tabii ki de bir sonraki ay açıklanacak enflasyon verisi de direkt finansal piyasalara etkisi olacak bir veri olacak. Yatırımcılar bunları takip etmeli ama biraz önce söylediğim gibi Borsa İstanbul'da şu an yukarı yönlü trendi başlatacak hiçbir emare yok. Bilançolar kötü geliyor, siyasi gerilim yüksek, yüksek faiz var. O yüzden tabii ki de bunlar Borsa İstanbul için olumsuz, negatif şeyler diyebilirim. Şu anlık dediğim gibi çok pozitif bir şey yok Borsa İstanbul için.
Yasin, bugün çok olumlu şeyler söyleyemedin. Teşekkür ediyoruz sana ve Marbaş Menkul Değerler ailesine.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Kolaylıklar diliyoruz efendim. Yasin Özdemir aktardı. Borsa İstanbul üzerindeki gelişmeleri değerlendirdi. Kısa bir araya gidiyoruz. Ardından şirket haberlerini ve kripto piyasalarına bakacağız. Efendim şirket haberleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şirket haberlerini paylaşacağız. Sonrasında bu bölümü noktalayacağız. Bir bakalım şirket haberlerine. Ford Otosan'ın finansallarından bahsettik. 2025 yılı için beklentilerini paylaştı. Bir değişikliğe gitmedi 2025 yılı bu yılki beklentilerinde. Halkbank'ta 91 gün vadeli 831 milyon lira tutarında bono ihraç edildiğine ilişkin önemli bir şirket haberi var. BİM'in pay geri alım programının sona erdiği paylaşıldı. Alves Kablo 408.9 milyon lira tutarında iş aldı. Aygaz 2025 yılı beklentilerinde bir revizyona, bir değişikliğe gitmedi efendim. Şirket haberleri de böyleydi. Piyasa saatini noktalayacağız. Kripto piyasasını, Bitcoin'i, Bitcoin dominansını birçok başlığı konuşacağız sevgili Devrim Danyal'la birlikte.